Hücreler bölündüğünde her bölünmede ne oluyor? Zayıflıyor. İşte bir insan her hücresi farklı farklı bölünür tabii ki. Her hücrede farklı bölünür. Şöyle, midedeki hücreler 4 günde bir kendini yenilemesi lazım. Bağırsaktaki hücreler 4-5 günde yenilemesi lazım. Çünkü toksik maddeler yakıyor. Midedeki asit bağırsaktaki toksik maddeler yakıyor. Sürekli yenileniyor. Bir insan defacatını yaptığında belki 3'te 1'i veya <laughs> yarısı ölü hücredir. Bağırsaktaki hücreler, midedeki hücreler sürekli yenileniyor. Sürekli o kadar ölüm oluyor, ölü hücreler. Yani sürekli vücut yeniliyor. Kemikteki hücreler 2 yılda bir yenileniyor. Karaciğer hücreleri 220 günde bir yenileniyor. Yani organa göre bölünme, yenilenme, kan hücreleri 120 günde vesaire vesaire. Her hücrenin farklı farklı yenilenme, ölme, yenilenme riske göre. İşte yaşlandıkça bu bölünme sırasında kromozom ortadan bölünürken kromozomun uç kısmında nasıl ki bu şişenin bir kapağı var, bu dağılmasını, bozulmasını, çözülmesini önleyen telomer, kromozomun da uç kısmında ayak bağcığı gibi düşünün. Ayak bağcığında nasıl bir plastik var? Kromozomun da uç kısmında telomer var. Kapak gibi tutuyor kromozomun dağılmasını. Her bölünmede bu telomerde bölündüğü için 10.000 amino asit nükleotitten oluşan telomer yavaş yavaş 3000'e doğru iniyor. İndi mi artık hücre bölünmüyor, ölüyor. Bu nedenle yaşlı insanlarda, yaşlanan insanlarda hücre ölümleri oluyor. O zaman ne oluyor? İnsanın kasları, kemikleri, sinir sistemi, bağ dokusu eriyor, küçülüyor insanlar. Bazı insanlarda 70 yaşında bu oluyor. Bazı insanlarda 100 yaşında oluyor. Beslenmesine göre değişiyor yani. Spor yapıyorsa, sağlıklı yaşıyorsa vücut kendini yenileyebiliyor. Geven burada 100 defa ortalama bölünen hücreyi 120, 130, 150'ye kadar çıkartıyor. Yani adam 110, 120 yaşında bile 70 yaşında gibi gözükebiliyor. Anti-aging, antioksidan koruyor serbest radikallerden vesaire vesaire.